Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen soruma geçeceğim. Okan Buruk istifa etsin mi?
Bence istifa etmesin ama kovulsun. Okan Buruk açısından bakıldığında burada pes etmek olmaz. Devam etmesi lazım. Durumu toplaması lazım. Kendisini ispat etmesi lazım. Çünkü çok eleştiriliyor. Onun açısından istifa etmemek mantıklı bir gerekçe, seçenek olarak durabilir. Çünkü bir daha bu şansı bulamayabilir de büyük takımlarda. Malum Türk teknik direktörler Avrupa'ya gidemiyor zaten. Hiç öyle bir şey görmüyoruz. Fenerbahçe, Beşiktaş'tan, belki Beşiktaş'tan ileride bir teklif gelir bir ihtimal. Çünkü Okan Buruk'un Beşiktaş geçmişi var. Ama onun dışında bir daha bu şansı bulabilir mi? Bence çok zor. O yüzden burada kalmak istemesini anlıyorum. Ama bence gönderilmeli mi? Bence gönderilmeli. Teşekkür edilmeli. Bu çok net. Çünkü bu şöyle bir algı var. İki senede Okan Buruk'la Galatasaray iki sene şampiyon oldu. Daha ne olsun? Hayır. Yani o iki seneyi de baktığımız zaman o iki senede de yaptığı çok major hatalar var. Çok büyük hatalar yaptı. Ama biz o, o iki seneyi konuşmayalım şimdi. Asıl mesele burada bu sene. Şu anda neden gönderilmeli Okan Buruk? Sadece bir Beşiktaş maçı ardından gelen işte Young Boys'a elenmesi mi yani mesele? Hayır. Burada bize başka şeyler gösteriyor Okan Buruk. Şimdi transfer dönemi başlıyor. Sen diyorsun ki Okan Buruk olarak bana bir orta saha lazım. Nasıl bir orta saha? İşte çıkıyorsun bir de televizyon ekranlarında tarif ediyorsun orta sahayı. Top taşıyabilen, topla beraber dribbling atma özelliği olan, hem savunmaya da atletizmiyle Torreira'ya yardımcı olacak hem de hücum yönünde dinamik bir oyuncu. Galatasaray'ın ön taraftaki oyuncuların taşıyabilmesi açısından Icardi, Ziyech gibi oyuncuları, özellikle Mertens'i, yaşı var, taşıyabilmesi açısından bu tarz bir orta saha istediğini zaten ifade ediyorsun. Bunu zaten Okan Buruk'un dışında herkese söylüyor. Fakat bu yönetim gidiyor, bu oyuncuları McTominay'e gidiyor, işte alamıyor, Wendel'e gidiyor, bu tarz bu profil alamıyor falan. Sana Gabriel Sara'yı getiriyorlar. Ve sen de bunu okeysin. Ya sen buna nasıl okey olursun? Daha sonra Gabriel Sara geldikten sonra diyorlar ki spor yorumcuları, taraftarlar, ya bize bir orta saha daha lazım. Herkes bunu söylüyor. Sen çıkıyorsun artist artist. Siz benim işte oyna, e, nasıl bir oyun anlayışım olduğunu anlamadınız galiba. Bir orta saha daha gelse on iki kişi mi olacağız? Nasıl oynatacağız? Siz, siz bizim sistemimizi anlayamamışsınız falan. Ali Koç vari açıklamalar yapıyorsun. Ali Koç zamanında meşhur lafı var ya. Siz benim hayalimdeki Fenerbahçe'yi anlayamamışsınız galiba diye. Böyle bir saçma sapan açıklama yapıyorsun. Yani çok açık değil mi? Senin ihtiyacın olmayan bir orta saha tipi Sara. Bu çok açık değil mi? Senin istemen gerekmiyor mu Torreira'nın yanına bir parti?
Bu biraz da yönetimin suçu değil mi?
Yönetimin suçu ama Okan Buruk olarak senin karşısında durman gerekiyor.
Hmm. Peki yönetim, yönetim o zaman yönetim de istifa etmeli.
Durmuyorsun.
Ne diyorsun?
Yönetim zaten en başından bu yana Galatasaray'da işler muazzamda zaten çok kötü. Yani bu yönetimden hiçbir şey olmayacağını, bu yönetimin İlkay Gündoğan'ı getiremeyeceğini, bu yönetimin hani başarılı transferler yapamayacağını söylemiştik zaten. Onu hep söylemiştik. Ben bu yöneticilere şunu soruyorum. Şimdi İbrahim Hatipoğlu, Cenk Ergün, Metin Öztürk, Eray Yazgan ve başta Başkan Dursun Özbek.
Bu beş isimden herhangi biri gitse şu anda kim üzülür arkasından? Kim sosyal medyada gitme, Dursun Başkan bizi bırakma, işte İbrahim Hatipoğlu çok iyi bir yöneticiydi, gitmemeli, bırakmamalı diye eleştiri yapar. Arkasından üzülen bir kişi olur mu bu isimlerden?
Sanmam.
Sahip çıkan bir kişi olur mu sosyal medyada?
Sanmam.
Peki bu isimler gitse yerine herhangi bir Galatasaray Genel Kurulu'ndan beş kişiyi alsak, getirsek, herhangi bir kimseyi başkan yapsak Dursun Özbek'in yerine, e, Dursun Özbek gittiği için Galatasaray ne kaybeder? Ne kaybeder? Mesela Dursun Özbek çıksın ya da İbrahim Hatipoğlu çıksın desin ki ya ben olmasam şunu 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 kaybetmişti kulüp. Benim sayemde böyle bir kazanımı oldu. Cenk Ergün transfere çıkıyor, kendini savunmak için benim transferlerde bir rolüm yok ki falan diyor, açıklama yapıyor. Yoksa ne işin var abi orada?
<laughs>
Ben o kadar da sorumlu değilim falan demeye getiriyor. Metin Öztürk'e mikrofonu uzatıyorlar. Ben zaten transferde hiç yokum. O İbrahim Bey'in işi, bana transferi sormayın diyor. Hiç sorumluluk yok. Ne güzel. Hiç yani görüş belirtmiyorsun. Hiç yani bir e, taşın altına elini koymuyorsun. Ben başka konuların adamıyım. E peki sen gitsen Metin Öztürk. Şu anda Metin Öztürk olmasa, Metin Öztürk'ün yerinde ben olsam Galatasaray ne kaybeder ya? Metin Öztürk bana bunu anlatsın. Ne kaybeder Galatasaray sen gittin? Hiçbir şey kaybetmez. Bu çok açık. Neyse. Okan Buruk'a dönelim yine. Sonuç olarak istediğin orta saha alınmadı. Sen buna sesini çıkarmadın.
Hı.
Buna okeyim diyorsun. İstediğin sağ bek modeli alınmadı. Ki sağ bekin nasıl olduğunu da mesela Galatasaray muhabirlerinden Süleyman Rodop açıkladı. Dedi ki menajerler öneriyor Galatasaray yöneticileri. Siz sağ bek arıyorsunuz. Gelin şurada bir oyuncu var. İzleyelim İsviçre sınırında. Yöneticiler gidiyorlar izlemeye falan ya. İnanılmaz bir iş ya. Listendeki sağ beklerin hiçbirisini alamıyorsun. Hiçbirini bitiremiyorsun. Dubois'ı bitiremiyorsun. Pardon, e, Duay'ı. Ondan sonra Jelert'e dokuz artı iki verip geliyorsun. Skandal. Ama Okan Buruk da buna onay veriyor. Tamam diyor. Peki diyor, Jelert olsun. Zaten e, kadro oluşumu kötü de.
Hı.
Daha sonrasına gelelim asıl meseleye.
Hı.
Çift santrafor. Ziyech bir tarafta, Kerem. Bu dört oyuncunun dört özelliği de e, forvet oyuncular olmaları. Şimdi forvet kelimesi İngilizce'deki forward'dan gelir arkadaşlar bu arada. İleri demek, hücum oyuncusu demek. Hücum oyuncusu bunlar. Forvet. Tamam mı?
Hı.
Kerem orta saha özellikli bir oyuncu değil. Topla oynayamaz. Topu verdiği zaman atıp gidecek. Ziyech direkt sonuç, yani direkt orta açar, şut atar, başka hiçbir şey yapmaz. Topu ayağına alır almaz şut atan bir oyuncu mesela.
Batshuayi, Icardi zaten çift santrafor. Ee, Barış Alper'i sağ bekte oynuyorsa Barış Alper topu aldığında hurra giden bir oyuncu. Köhn öyle. Aldığında giden oyuncu. İşte Torreira'nın zaten öyle bir özellik. Kim topu taşıyacak abi bu takımda? Topu kim taşıyacak? Oyunu kim demleyecek? Kim olgunlaştıracak? Böyle bu modelde oyuncum var mı? Yok. Tek bir seçeneğim vardı. Ona uygun bir orta saha almak. Onu da almadım. Berbat etti zaten işi. Takım Young Boys maçında top taşıyamıyor. Bari bu durumda orta sahayı üçle. Kerem Demirbay, Sara, işte Torreira ile başla. Ama gidiyorsun çift santrafor. Çift santrafor kim oynuyor ya çift santrafor? Bana yani de ki Alman liginde Bayern Münih çift santrafor oynuyor. İşte ne bileyim düşünüyorum Arsenal çift santrafor mu oynuyor? Hayır. Manchester City? Hayır. İşte Real Madrid çift santrafor oynuyor mu? Hayır. Barcelona oynuyor mu? Hayır. E tam küçük takımlara gel. Villarreal oynuyor mu mesela çift santrafor? Real Sociedad oynuyor mu? Hangisi oynuyor bunların? Atletico Madrid çift santrafor oynuyor mu? Ya Avrupa'da çift santrafor oynayan takım neredeyse kalmadı ki oynayanlar da çok farklı bir orta saha modeli oluyor. Zamanında Fatih Terim'in işte Baroş, Elmander, daha sonra Necati gelmiş devrasında. Necati Elmander zamanındaki gibi. İşte Engin Baytar, Emre Çolak, Felipe Melo, Selçuk İnan bu dördünü aynı anda gördük. Dördü orta saha özellikli. Kanatlara atıyordu. Emre'yi biraz sola çekiyordu atıyorum. İşte Selçuk'u yeri geldiğinde sola çekiyordu. Engin Baytar'ı sağa çekebiliyordu vesaire. Ya da Elmander geliyordu oraya sağ çizgiye ihtiyaç olduğunda. Şimdi böyle bir oyun modeli tamam ama bu oyun modeli imkansız. Yani Galatasaray teknik direktörüsün ve deneme yanılma yöntemiyle Young Boys'u elemeye çalışıyorsun. Maç sonunda çıkıyorsun diyorsun ki benim kafamda hayal ettiğim şöyle bir senaryo vardı çift santraforla. O olmadı. Abi senin hayallerinle, senin deneme yanılma yönteminle mi Young Boys'u eleyeceğiz biz? Sen iki senedir bu takımın teknik direktörü değilsin ki. Değil mi?
Yani iki senedir bu takımdasın sen. Nasıl, nasıl deneme yanılma yöntemi?
Bu sene üçüncü senen, bu takımda bu yıl üçüncü senen,
Hı?
senin deneme yanılma yönteminle biz Young Boys'u elemeye çalışıyoruz. Çift santrafor denedim. İşte hayalimde bir şey vardı kafamda. Onunla ol, olur diye düşündüm, olmadı. Üçüncü senen ya. Olmayacağını şimdi mi anladın? Deneme yanılma yöntemiyle mi? Bunu daha önce niye yapmadın? Young Boys'un karşısında madem böyle çıkacaktın. Lig maçlarında niye bunu denemedin? Hazırlık maçlarında niye denemedin doğru düzgün? Batshuayi hemen gelmiş bir oyuncu. Icardi ile beraber. Ki denedin aslında, olmadı da bu arada. Bunu sana düşündüren neydi Allah aşkına?
O zaman ben de deneyeyim. Ben de teknik direktör olayım, ben de deneyeyim.
Ya az biraz.
Köln'e sene sahip çıkıyorsun.
Heh.
Diyorsun ki sol bek mevkisinde ben Köln'le devam edeceğim. Köln benim beğendiğim, istediğim oyuncu diyorsun. Şimdi Galatasaray yönetimi ben Köln'ü göndermek istiyorum diyorsun. Ne değişti abi? altı aydır bu Köln senin elinde değil mi ya? Sen yeni teknik direktör müsün? Sen Köln'ü şimdi göndermeye çalışıyorsun. Skandal ya bu. Bu zamana kadar anlamadın mı yani? Bir sürü oyuncu için bu böyle geçerli bu arada.
Evet.
O yüzden Okan Buruk'la olmadı olmayacak. Daha çok böyle majör hatalarını göreceğiz. Avrupa Ligi var. Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ı zaten amiyane tabirle tokatladıklarında göreceğiz.
Ya aslında Young Boys maçı özelinde bakıyorum da yenebilirdik. Yani o takımı, Young Boys'u yenebilirdik ama bilmiyorum, bir tuhaf oynadılar bizimkiler.
Yani fiziksel olarak zaten çok geride kaldılar. Top taşıyacak adam yok. Ee, çift santrafor olduğu için ekstradan bir orta saha olması gerekiyordu. Olmadığı için onun sıkıntısını çok yaşadı. Ee, dönen toplar çok büyük problem oldu. İleriye top taşıyorsun. Abi adamlar bir alıyor, uçuyor. on saniye içerisinde senin rakip ceza sahasına kadar yaklaşıyorlar. Ve senin bütün takım geri koşmak zorunda kalıyor, yoruluyor. Zaten yaş ortalaması yüksek bir takım bu takım. Yani bu Ziyech, sen Ziyech'ten, Icardi'den, Batshuayi'den e, tutup da elli altmış metre deparlar atmalarını bekleyemezsin.
Evet.
Ama rakip takım atar. Bütün oyuncuları atar o deparları. Senin takımında böyle bir şey yok. Bu bir gerçek. Barış Alper yani kesinlikle sağ bek almak çözüm değil. Ya bir de bu, bu adam aslında sol önde, sağ önde etkili olmuş bir oyuncu. Daha Avrupa Şampiyonası'ndaki performansı ortada. Bakma, sosyal medyada linçlemeye çalışıyorlar Barış Alper. Barış Alper çok etkili. Ziyech çıktıktan, Barış Alper girdikten sonra sağ önde çok iyi işler yaptı aslında.
Hı.
Ceza sahasına iyi girdi. Yani e, çevirdiği yerler hani problemli falan deniyor. Galatasaray iyi yerleşemediği için, rakip ceza sahasına da iyi adam sokamadığı için oldu. Bakmayın yani.
Ya bir de şey çok boş ıı, kaldı kanka. Yani bizim tarafı çok boş bırakıp ileri açılıyorlar ya. Karşı taraf bir anda bir anda hızlı gelince bir anda boş kalıyor. Çok çok pozisyon oldu öyle. Bir anda hızlıca geliyorlar onlar. Bakıyorum bizim şeyde <laughs> bizim tarafta oyuncu yok. Kaleci var sadece.
Ve işte bu takımın toplam değeri yanlış hatırlamıyorsam eğer market değeri on üç milyon euroydu. Değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum emin değilim. Ama hani bir, bir futbolcunun ortalama aldığı maaş beş yüz bin euro falan bu takımda max. Yani öyle tutup da hiç kimseye iki milyon euro, üç milyon euro paralar mümkün değil. Yani rüyalarında göremez bu futbolcular. Bu takım evet on üç milyon euroydu. Ee, Galatasaray'da toplam maaş bütçesi Young Boys'un on üç milyon euro. Galatasaray'da Icardi sadece on milyon euro alıyor tek başına.
Nasıl iş?
Enteresan. Güzel para. Güzel para ama başarı, boşa giden para.
Süper ya.
Yani bu paralara verip de başarısız olmak enteresan.
Yani Türkiye Avrupa'nın en kötü futbol organizasyonu. Bu çok açık. Çünkü sen Çek liginde dediğim gibi beş yüz bin euro maaşı bile hayal edemez. Herhangi bir Çek liginde oynayan bir futbolcu beş milyon euro maaşı hayal dahi edemez. Ee, ama Galatasaray'da, Fenerbahçe'de beş milyon eurolar, yedi milyon eurolar, sekiz milyon eurolar rahatlıkla görürsün. Beşiktaş'ta öyle altı milyon euroları görüyoruz. Ama Çek liginde tutup da beş yüz bin euro, altı yüz bin euronun üstünde bir rakam çok zordur. Birkaç futbolcu bir milyon euronun üstünde alır maksimum. Slavia Prag'da falan o kadar. Adamlar ülke puanında bizim önümüzde. Zaten bizim kadar para harcayıp da bizim kadar para harcayıp da Avrupa'da ülke puanında bizim gerimizde olan bir takım yok. Bu zaten çok net bir şekilde gösteriyor ki biz Avrupa'nın en başarısız futbol organizasyonuyuz. Zaten bu yüzden Young Boys'ta bir tane sol bek görüyorsun Young Boys'ta.
Ya da
Aa bunu alalım. Molde maçlarında bir tane orta saha görüyorsun. Aa bunu alalım, ne biçim adammış falan. Molde maçında Fenerbahçe bir tane sağ bek görüyor. Vay ne topçu. Martin Linnes. E geldi Galatasaray'a, ne oldu Linnes? Bunlar bir organizasyonun parçası olduğu için bu denli açılıyorlar, sivriliyorlar, bu denli iyi performans gösterebiliyorlar. Sen bu futbolculardan herhangi birini al. Hiçbir şey olmaz. Dersin ki bu ne ya? O ee, ileride dribbling atan futbolculara bizim ülkemizde sosyal medyada saatçi falan deyip dalga geçiliyor. Bizim ülkemizde böyle dalga geçiyorlar. Ama bir organizasyon var.
demek ki biz futbol futboldan anlamıyoruz yani.
Sende bir organizasyon yok kardeşim. Yok.
İşte organizasyon futboldan anlamıyoruz. Yani o zaman ülke olarak hiçbir şey.
İyi organize edemiyoruz. İyi organize edemiyoruz. Herkes futbol konuşuyor. Herkes transfer konuşuyor. Herkes ee, şu oyuncu gelsin, bu oyuncu gelsin bunun derdinde. Oyunu düşünen yok. Oyunu organize etmeyi bilen teknik adamlar yok. Türk hakemlerini eleştiriyorsunuz kardeşim. Türk teknik direktörlerden hangisi Avrupa'ya gidip maç e, bir takım yönetebiliyor? Hangisi?
Okan Buruk'u kovarsalar gider belki.
Türk futbolculardan kaç tanesine Avrupa'dan çok iyi büyük teklifler geliyor? Arda gibi işte bir tane istisna hariç. E siz Türk hakemlerini eleştiriyorsunuz. Sanki Türk futbolcusu çok iyi, sanki Türk e, teknik direktörler çok iyi. Türk teknik direktörlere Avrupa'dan teklif yağıyor. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe olursa süper, olmadı mı aç hepsi. Bekliyorlar kenarda.
Evet. O zaman videomuzu bitirelim.
Bitirelim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kal.